Yıkıldı bendim dediği eseri seslendireceğiz.
Allah Allah. Muhabbetle dinleyeceğiz. Buyurunuz.
Benim efendim efendim, ben sana bendim. Benim efendim efendim, ben sana bendim. Bir üfledin de yıkıldı bendim. Aman efendim, ben sana bendim. Ah, benim efendim, ben sana bendim. Benim efendim efendim, emri yüklendim. Benim efendim efendim, emri yüklendim. Bağlandım kalpten ve mühürlendim. Aman efendim, ben sana bendim. Ah, benim efendim, ben sana bendim. Gel gel yanalım ateşi aşka, şule verelim ateşi aşka. Evvel inandım, pek kolay sandım, yanmakla yandım ateşi aşka. Varın verenler, duşa erenler, yandım erenler ateşi aşka. Aşk ehli ölmez, sırdır söylenmez, yanmayan bilmez ateşi aşka. Seyyid Nesimi terk eyle resmi, yandır bu cismi ateşi aşka.
Seyit Nesimi terk eyle resmi, yandır bu cismi ateşi aşka. Necip Fazıl Kısakürek merhumdan sonra efendim. Necip Fazıl Kısakürek malumunuz Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin Kuddise Sirruh dervişidir. Beyoğlu Ağa Camii'nde kendisini tanıdığı anı ifade için bana yakan gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız demiş.
Biraz tanıyıp halleşince tam otuz yıl saatim işlemiş ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum diye ondan evvelki hayatını ifade etmiş. Vefatını dahi hayat bir zar içinde hayatı örten bir zar, bana da hayat yeri Bağlum köyünde mezar diyerek mürşidinin metfun olduğu Ankara'nın Bağlum köyüne atıfta bulunmuş. Abdülhakim Arvasi Hazretlerine rahmet olsun. Necip Fazıl Kısakürek merhuma şu güzel demde rahmet olsun, mekanı cennet olsun, aziz olsun inşallah.